Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Trove'un beşinci bölümüne hoş geldiniz. Crafting recipes'ler var biliyorsunuz arkadaşlar. Recipe'ler var. Bunları değiştireceğiz arkadaşlar yakın bir zamanda. Şimdi öncelikle bir e, şey gitmemiz lazım. E, şeylerden şuradan e, evet, son nefese gideceğiz ve buradan arkadaşlar yeni gelen şeylere bakacağız. E, yeni gelen recipe'lere bakacağız, yani yapımlara bakacağız. Craftinglere bakacağız. Crafting şeylerine. Evet, şimdi arkadaşlar burada portallar var burada. Bunu adamlar yapmış. Tabii benim değil bu club. Evet, hemen şuraya bakalım Club World'ün olduğu yere. Of, şu kulaklığı heh, tam düzelttim. Evet, burada arkadaşlar farklı değişen bir şey yok. Burada değişen şeyler var. Bir şu değişmiş arkadaşlar. Eskiden böyle değil diye hatırlıyorum ben. Bu hala aynı. Bunu hatırlamıyorum nasıl olduğunu. Evet, bunlar da aynı duruyor arkadaşlar. Community, Community Chest midir nedir? Club Chest, bir de Club Officer Chest var arkadaşlar. Ee, officer'lar yani bu sandığa koyuyor falan işte o şekillerde. Hemen bir arkadaşlar U'dan bakalım. Hemen what, Water Gem değil de Infini Infinium yazalım. Ore yazalım hatta. Ore. Evet, orlar geldi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Baya gerçekten çok satıyorlar. Evet. Infinium ore'ların baya pahalı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ama aslında şuradan yetmiş bir tane alabilir miyiz? Evet, alalım. Bundan da alalım. Tamam. Kaç tane oldu arkadaşlar? yüz on yedi tane olmuş. Flux'ı da bayağı harcadık bu bölümde. Evet, buradan yapacağımız şey e, portal bu neymiş? World Spring neymiş? Aa, biliyoruz bunun ne olduğunu. Bunu işte bence buna saklayalım arkadaşlar. Bunları da yapmamıza gerek yok zaten. Community chest bir işe yaramıyor. Ee, bu neydi onun adı? Sonuna kadar içine durmuyormuş falan öyle diyor. Portal bence hiç gerek yok arkadaşlar. O yüzden World Spring için Gla Glacial Shard falan kasalım. Ee, Chaos Chest, Eye of Brutal var. Buradan hemen Glacial yazalım. Evet. Shard yazalım o zaman. Shard. Bir dakika ya. Bu nasıl yazılıyor? Glacial Shard Heart işte abi.
Evet, böyle bir şey yok diyor arkadaşlar. Sanırım Eye of Brutality da yok. Bir de e, Flux'a bakalım. Evet, Flux'ta olması lazım. Bu da arkadaşlar. Aha, burada varmış. Ee, bunu alalım o zaman şuradan. Bende zaten az bir şey vardı. Arkadaşlar bu da gerçekten güzel. Trading Post güzel ama tabii ki de şey yapmıyor. Biz arkadaşlar portal bench yapıp da ne alacak? Portallar için. Evet, bu portal arkadaşlar. Şey portalı. Evet. Ben birkaç dakika olmuş ona bakıyorum arkadaşlar, hemen geleceğim. Daha arkadaşlar üç dakika olmuş. Ee, belki bir ara şu gördüğünüz Dragonfire Peaks yazıyor. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Onu arkadaşlar yaparsak eğer, yapabilirsek onlardan da bir video çekmeyi düşünüyorum. Zaten çoğunlukla arkadaşlar Club World yapım videolarıyla ilgili geçecek. Club World'u düzgünleştireceğiz. Dediğim gibi katılmak istiyorsanız e, mesaj atın. Mesaj attıktan sonra şeyden yani iletişim bilgileri falan da altta olması gerekiyor arkadaşlar. E, Skype'tan da falan bana ulaşmak istiyorsanız iletişim bilgileri hepsi var orada. Her neyse şurada birazcık ah şurada balık tutalım. Burada tutabiliyoruz. Burada tutabiliyoruz sanırım. Aynen, burada da tutabiliyoruz. Her neyse buradan çıkalım şimdi. Arkadaşlar zaten kendi Club World'ümde takılacağım. YouTube oynuyoruz arkadaşlar. Katılmak isteyenler durabilir. Her neyse bir katılalım. Arkadaşlar zaten burada çoğunlukla şey olacak. E, sizin için item itemdir falan. Sizin için item demişim. Arkadaşlar burada zaten çoğunlukla mini game tarzı şeyler olacak. Shadow Tower'lar falan olacak. Yani buralara güzel güzel yapıtlar yapmayı düşünüyoruz sizin oynamadığınız için. O şeylerden yapacağız arkadaşlar. Dragon uçma yarışları falan yapabiliriz. Aynen, Dragon uçma yarışı yapabiliriz. Daha doğrusu sizin için futbol sahası yapabiliriz arkadaşlar. Ben futbol sahasını birazdan başlamayı düşünüyorum video dışında. Eğer isterseniz açabiliriz arkadaşlar. Orayı da tabii hemen açılmayacak. Her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. İyi oyunlar, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.